Sevgili seyirciler merhaba. Hepinize sağlıklı, iyi günler diliyorum ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün bir programda daha sizlere bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. En önemlisi bugün bildiğiniz gibi iki gün önce, bugün ayın on yedisi, on yedi Mart. Ama herhalde ya on beş ya on altı, on dört ya on beş Mart'ta İbrahim Tatlıses'e bir suikast yapıldı. Ve kişi olarak, insan olarak çok üzüldüm. İbrahim Tatlıses'in sanatına sonsuz saygım var. Hiç lemicimi yok. Fakat özel hayatına, yaşantısına kesinlikle katılmıyorum. Kendisine Allah'tan sağlıklar diliyorum. İnşallah yeniden gene toparlansın, gene programlarına başlasın. Gene bizim insanlarımıza, gene bizim milletimize gene türküler söylesin, türküler okusun istiyorum. Bunu canı gönülden istiyorum. Fakat sevgili dostlar, inşallah İbo kurtulur ve biz bunları kendisinin e, duyabileceği bir zamanlarda da söylemek e, isteriz. Şunu belirtmek istiyorum sevgili dostlar. Son dönemlerde İbrahim Tatlıses'te muazzam bir kayma oldu. Muazzam bir değişim oldu. İbrahim Tatlıses başından beri ben sizlere söylediğim gibi yani özel hayatını, şahsi yaşantısını tasvip etmiyorum. Bu normal bir şey. Bunu İbo'yu sevenler sakın ha benden incinmesinler. Çünkü bunun bence benim e, yaşantıma, benim ahlakıma, benim dünya görüşüme göre, bana göre birçok nedeni var bunun. Sevgili dostlar, bunun nedenlerinden bir tanesi İbrahim Tatlıses'in durduğu yerde durmaması. Yani politikasının belli olmaması. Kaypak bir politika izliyor kendisi. Ve son dönemde beni en çok inciten, gerçekten İbo, e, İbo'ya olan sevgimi en çok bitiren en son nokta e, bugün Türkiye'yi yöneten e, Sayın Recep Bey'e bir mesaj göndermiş telefondan. Diyor ki senin delikanlılığını, senin efendim mertliğini çok seviyorum filan diyor İbo. E biz İbo'yu biliriz ki İbo hangi taşı kaldırsak altından kendisi çıkıyor maşallah. Yani her yerde eli kolu var bir insan ve elbette ki e, bu onun hayatı, onun yaşantısı. Ben ona bir şey demiyorum. Sakın bunu yanlış anlaşılmasın. Ben hakim değilim, savcı değilim. Fakat İbrahim Tatlıses'in son dönemlerde hele hele AK Parti'den aday olacağını açıklaması beni çok incitti gerçekten. Çünkü AK Parti demek zalim partisi demek.
AK Parti demek zulmeden demek. Halbuki İbo'ya yakışan mazlumun yanında yer almaktı. Ama yapmadı. Yapmadı sevgili dostlar. Mazlumun yanında yer almadı. Biz bunun için, ben bunun için. Bana katılan olur, katılmayan olur. Herkesin görüşüne saygım var benim. Ama şunu açıklıkla söylüyorum ki İbrahim Tatlıses'e son dönemlerdeki çıkışları yakışmadı. Ben yakıştıramadım o Anadolu yiğidine, o Anadolu insanına. Ben bu hareketi yakıştıramadım. Ee, Recep'in önünde gerçekten bugün e, bütün demokrat insanları zindanlara dolduran bir insanın önünde efendim ben senin delikanlılığını falan seviyorum demesi gerçekten kulağıma hoş gelmedi. Ama kendisine bir daha bir daha söylüyorum sevgili İbo severler, Allah'tan acil şifalar diliyorum. İnşallah gene iyileşsin, gene yerine gelsin ama gel, gene de o politikasını yürütsün. Ona buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'tan acil şifalar diliyorum sevgili dostlar. Evet canlar, bu seçim meçim konusu açılmışken biraz da başka bir şey daha anlatmak istiyorum size. Bugün Türkiye'de seçime katılanlar, seçime ilgi duyanlar, ne kadar hırsız, arsız varsa, ne kadar suçlu insan varsa, bu seçimlerden sonra yargılanacaklarını bilenler varsa hepsi istifa ederek AK Parti'ye doldular sevgili dostlar. Ama korkmayanlar, yiğitler, mertler ise C H P'ye ve de M H P'ye koştular. Ben M H P'yi, M H P'nin taraftarı değilim sevgili dostlar ama M H P'nin izlediği politika, M H P'nin bugün izlediği, tavır, aldığı tavır doğrudur ve ben onu e, katılıyorum onlara. Çünkü e, C H P'ye gelince benim ebem ecdadım C H P'li. Yani bin tane oyum olsa bin tanesini de götürür C H P'ye veririm. Bu böyle bilinsin. Bazı art niyetli insanlar bazen bana sen M H P'lisin, sen milliyetçisin falan diyenler çıkabiliyor binde bir de olsa. Ben onlara e, bu e, sevdadan vazgeçmelerini öneriyorum. Evet, M H P de Türkiye'nin bir partisi ama ben C H P'liyim. Ben demokratım. Olmaya hatta haşa haşa ben demokrat falan değilim. Olmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Ben devrimci değilim, olmaya çalışıyorum. Ama devrimci hangi devrimci biliyor musunuz? Atatürk devrimcisi olmaya gayret ediyorum. Ama henüz olamadım. Kendimde o vasfı bulamıyorum. Ve sevgili dostlar, şimdi siz diyeceksiniz ki bana, ya aşık kardeşim sen sazını al eline, türkü söyle, bizi bunları niye anlatıyorsun sen bize? Yok yok sevgili dostlar, yok. Bize bu fırsat verilmiyor. Açıkça, mertçe, yiğitçe söylüyorum, bize bu fırsat tanınmıyor. Bütün medyanın kapıları doğru söyleyenleri dokuz köyden kovuyorlar sevgili dostlar.
Ve inanın ki ben hiçbir zaman da hiçbir televizyonun kapısını çalıp da gelip size program yapayım demedim. Demeyeceğim. Ben o kadar alçalmayacağım. Yaşadığım kadar yaşarım, yaşamadığım zaman da. Ama bir şey var. Bugünkü yaptığım programlar sevgili dostlar, bugünkü yaptığım programlar tarihe kalacaktır. Bugün beni anlamayan, anlayamayan genç arkadaşlarım akıl balık olduklarında birazcık böyle yaşlar ilerlediği zaman diyecekler ki eyvah bu aşık doğru söylüyormuş. Ama iş işten geçmiş olacak sevgili dostlar. Ben bir saniye sonra ne olacağı belirsiz sevgili dostlar. Biraz evvel verdiğim temsili görüyorsunuz. İbo büyük bir şovdan çıkıyor. Melih Gökçek gibi bir adamın televizyonunda yaptığı programı kesinlikle izlemiyorum, izlemeyeceğim. Ee, oradan çıkar çıkmaz da bir saniye sonra yani insanın yaşamı ne olacağı belirsiz sevgili dostlar. Onun için ben hayattan çok şey beklemiyorum. Ama bir şey söylüyorum. Benim gibi benim ben ve benim ustalarım tarihe iz bıraktılar. Ben de onlara iz bırakacağım sevgili dostlar. Gün gelecek ki bugünkü bizim konuşmalarımızı, bugün tartışmalarımızı çok arayacaklar. Arayacaksınız ama iş işten geçmiş olacak sevgili dostlar. Ben bugünkü programımı burada kapatırken hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun saygılarımla, sevgilerimle. Hoşça kalın. Gene kendi eserlerimden bir tanesini okumak istiyorum sizlere. Ozonu deldiler, dünya yoruldu. Kısır bir döngünün belinde kaldık. Ozonu deldiler, dünya yoruldu. Kısır bir döngünün belinde kaldık. Sanki bağlamaya zincir vuruldu. Ustamız Veysel'in Haydar telinde kaldık. Telinde kaldık. Telinde kaldık. Ustamız Veysel'in Haydar telinde kaldık. Telinde kaldık. Telinde kaldık.
Paslandı yürekler, silinmez izi. Dosta gidenlerin tutmuyor dizi. Ağustos sıcağı ısıtmaz bizi. Sanki zehmerinin haydar yelinde kaldık. Yelinde kaldık, yelinde kaldık. Sanki zehmerinin alim selinde kaldık. Yelinde kaldık, yelinde kaldık. Kemteri senin de dermanın bitti. Görüp yaşadığın canına yetti. O sıcak sevgiler yok oldu gitti. Haddin bilmezlerin haydar elinde kaldık. Elinde kaldık, elinde kaldık. Kendin bilmezlerin haydar elinde kaldık. Elinde kaldık, elinde kaldık.